Elektrik proje çizim kurallarını ve uygulamalarını birlikte inceleyeceğiz. Konut projesi çiziyorsak on sayaç veya yüz kilowatt üstündeki kurulu güç olacağını tahmin ediyorsak mimardan mutlaka bir enerji odası istememiz gerekmektedir. Tali pano yerleşimleri genel olarak konutlarda daire girişleri civarına, rezidans tarzı yoğun ofis bölgelerinde ise her ofisin pano için ayrılan bölgesine, otellerde oda girişlerine, mekanik panolar cihaz güçlerinin kullanımına göre değişik şekilde mümkün olduğu kadar cihaza yakın yere çizilir. Yani bu şu demek, örneğin hidrofor panosu hidroforun bulunduğu yere konur. Kazan dairesi panosu kazan dairesinin olduğu yere konur. E, tali panolar dairelerin girişlerine konur. Büro ve iş yerlerinde ise o büro ve iş yerinin uygun girişindeki uygun belirtilen yere bu panolar yerleştirilir. E, pano yerleri mümkünse mimarla beraber de seçilebilir. Kuvvet projesinde zayıf akım panoları ve kutuları varsa onların da çizilmesi gerekir. Ana panolar varsa pano odasına, yoksa yapı girişine yerleştirilir. Genelde ondan az sayaç varsa bu yapı girişine gömme pano şeklinde yerleştirilebilir. Ama sayaç sayısı ondan fazlaysa enerji odası istemek gerekiyor. Bunları çizdikten sonra kuvvetli akım linyesine geçilir ve bağlantılar çizilir. Katlar arası geçişleri arkadaşlar şaft, enerji şaftı üzerinden yapmamız gerekir. Projelerde görsel performans, görsel konfor, enerji sarfiyatı ve maliyet yönünden verimlilik esastır. Bunlar göz önünde bulundurulmalıdır. İç tesislerde kullanılacak fiş ve prizlerin anma değerleri on amperin altında olamaz. Belirli bir cihaz için öngörülen prizlerin anma akımları cihaz gücüne göre seçilmelidir. Uygun olacak ve bu prizlerin anma akımları da en az on altı amperden aşağı olmayacaktır. Sayaç, kofre ve besleme hattı koruma elemanlarının türü, büyüklüğü, nereye konulacağı, besleme hattının yapıya nereden gireceği projede belirtilmelidir. Konut ve salonlarda, salonlar dediğimiz zaman yirmi metrekareden büyük alanlar ve mutfaklar için en az ikişer priz, diğer oda ve banyolar için de en az bir priz yerleştirmeniz gerekir. İhtiyaca göre daha fazla da priz tabi konulabilir. Barakalar basit köy evleri hariç olmak üzere ayrıca çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve müstakil linyeden yani özel priz çekilmesi gerekir. Özellikle mutfağa.
Müstakil linyeden beslenen bu prizlerin güçleri söz konusu elektrik cihazlarının aşağıda verilen güçlerden az olamaz. Projede bu prizlerin güç değerleri isimleri üzerine yazılması gerekir. Çamaşır makinesi iki bin beş yüz watt, bulaşık makinesi iki bin beş yüz watt, fırın iki bin watt olacak şekilde bu güçler belirlenmiştir. Konut ve kreşlerde arkadaşlar çocuk yuvası, okul gibi çocukların bulunduğu yerlerdeki prizler shutter tip priz olması gerekiyor. Priz devreleri aydınlatma devrelerinden ayrı olmalıdır. Ancak zorunlu durumlarda ve tabloların her birinde yalnız bir priz bulunabilir. Bu durumda aydınlatma devresine de en çok bir priz bağlanabilir. Gerektiğinde priz devresine de bir lamba bağlanabilir zorunlu durumlarda. Aydınlatma sortileri en az bir buçuk milimetre kare, aydınlatma linyeleri içinde en az iki buçuk milimetre kare kesitli bakır iletken kullanılmalıdır. Priz sorti ve linyeleri içinde iki buçuk milimetre kare kesitli yalıtılmış bakır iletken kullanılmalıdır. Kullanışı bakımından özel bir durumu olmayan küçük alanlı yapı birimleri için aydınlatma hesabı gerekmeyebilir. Aydınlatma hesabı yapılmayacaksa bu tür yerlerde metrekare başına on iki watt esas alınmalıdır. Burada da elli lükse tekabül eder bu. Fakat genelde büyük salonlarda, hastanelerde, özel, e, ofislerde aydınlatma hesabı istenir. Konutlarda en az iki adet aydınlatma linyesi olmalıdır. Tek linyeden aydınlatmanın tamamı beslenemez. Buradaki amaç şudur: herhangi bir arıza durumunda evin bir bölümünde yine elektriğin bulunması istenir. Bir fazlı bir priz linyesine bağlanacak sorti sayısı, priz güçleri bir fazlı priz için en az üç yüz watt. Yani boştaki bir priz üç yüz watt hesaplamalarda üç yüz watt olarak kabul edilir arkadaşlar. üç fazlı sistemde ise boştaki bir priz altı yüz watt kabul edilir hesaplamalarda. Yani boştaki derken üzerine gücü yazılmamışsa, diyelim çamaşır makinesi dedik, iki bin beş yüz dedik ya, bunun gücü yazılır. Ama diğer odalardaki prizlerin üzerine güçler yazılmaz. Bunlar da hesaplarda tek fazlıysa üç yüz watt, üç fazlıysa altı yüz watt hesap edilerek işlem yapılır. Aydınlatma ve priz devrelerinde bağlanacak sorti sayısı bir fazla devrelerde aydınlatma için arkadaşlar dokuz tane maksimum olabilir. Bir linyede dokuz olabilir. Eğer priz linyesi ise burada yedi tane olabilir. Burada şu noktada önemli, dengeli dağıtmak, sistemi dengeli beslemek de önemlidir arkadaşlar. Örneğin bir evde on tane sorti var. Priz sorti, pardon, aydınlatma sortisi var on tane. Bunu dokuza bir dağıtmak mantıklı olmaz. Dengeli yükleme adına bunu dörde beş dağıtmak daha mantıklıdır. Prizlerde de aydınlatmada da linyelere dengeli yükün dağıtılması önemlidir. Özel hatlar ve özel prizler zaten tek hattır. Prizlerde de bu rakam yediden fazla olamaz. Bir linyeye yediden fazla priz çekilemez. Tabi dengeli dağıtmak esas olmak şartıyla.
Bir buata dört bağlantı ucu geçebilecek. Bu sayı aşıldığında ise kare buat veya ek kutusu konulmalıdır. Projelerde kullanılan tüm pano ve dağıtım kutuları özel harf ve yazılarla kodlanmalıdır. T N bir, T N iki, T N üç gibi kodlanmalıdır. İç mimari tasarımına mekanik tesisat yerleşim gücüne dikkat edilmeli, statik kalıp planı mimari projede görünmelidir. Aydınlatma ve priz linyeleri ayrı ayrı olmalı. Kolon linye hatları tablolardan çıkış sırasına uygun olarak numaralandırılmalı ve tablo kodu yazılmalıdır. Bu numaralandırma önemli arkadaşlar, çünkü tablo yükleme cetveli yapılırken bu numaralara göre o sistemlerin güçlerini girmemiz gerekiyor. iki yüz metrekareden büyük yapılarda yangın ihbar sistemi projelendirilmeli. Mevcut yangın yönetmeliğine de uygun olmalı. Yangın pompası, paratoner konulması gereken projeye de T S yönetmeliğine göre projelendirme yapılmalı. Ayrıca acil aydınlatma armatürleri kullanılmalı. Asansör projeleri asansör yönetmeliğine uygun hazırlanmalı. Asansör tablosu detayı, besleme hattı, makine dairesi ile kuyu aydınlatma projesi gösterilmelidir. Bu asansör projelerini şu an herhalde yanılmıyorsam elektrikçilere çizdirmiyorlar. Makine mühendislerine ayrıyeten asansör projesini çizdiriyorlar. Bunda da bilginiz olsun. Konutlarda en az iki iş yerinde de en az üç adet telefon sortisi olmalıdır. Alma gücü sıfır virgül beş kilovatı geçmeyen bir fazlı motorlar elektrik priz linyelerine direkt bağlanabilir. sıfır virgül beş kilovat ve üç kilovata kadarki olan linyeler için ayrı hat çekilmelidir. Alma güçleri üç kilovattan büyük motorlar içinse üç fazlı sistem getirilmelidir arkadaşlar. on beş kilovatı geçen yapılarda kompansasyon sistemi uygulanmalıdır. Projelerde zayıf akım ve kuvvetli akım ayrı paftalara çizilmelidir. Vaziyet planı, başlık, kolon şeması, sembol listesi ve proje raporu ayrıntılı bir şekilde gösterilmelidir. Projede iletken renk kodları üç fazlı sistemlerde koruma iletkeni yeşil bantlı sarı iletkendir. Nötr iletkeni açık mavidir. Faz iletkenleri ise Türk Standartları Enstitüsü'nün belirlemiş olduğu R fazı gri, S fazı siyah, T fazı da kahverengi renk seçilmelidir. üç fazlı sistemin devamı durumundaki bir fazlı sistemde de faz iletkeni gri veya kahverengi seçilebilir arkadaşlar. Bu iletken kablo renkleridir. Özel durumlarda ise kullanılan iletkenin renkleri ise tanımlanması gerekir. Projede belirtilmelidir. Kat tabloları girişine otuz miliamper eşik korumalı kaçak akım rölesi kullanılmalıdır. Dairelerde otuz miliamper. Ana tabloda ise üç yüz miliamper eşik korumalı kaçak akım koruma rölesi kullanılmalıdır.
Sayaç panosu detayları verilmelidir. Bina ana besleme hattının kesiti, cinsi, yaklaşık uzunluğu ve no'su bu bilgilerle temel topraklama detayları projede belirtilmelidir arkadaşlar. Makine dairesinde en az bir ışık sortisi ve bir toprak prizi bulunmuş ve bu sortiler müşterek tablodan bağımsız bir şekilde beslenmiş olmalıdır. Asansör besleme hattı kesiti asansörün güç ve kapasitesine göre hesaplanmalıdır. Bu kesit en az dört çarpı altı milimetre kareden aşağı olamaz. İlk etapta bütün panoların yükleme cetvellerinin ve genel yükleme cetvellerinin yapılması gerekmektedir. Bir aydınlatma linyesine bağlanacak sorti sayısı linyenin gücü ve gerilim düşümüne bağlı olarak belirlenir. Konutlarda bir dairenin eş zamanlı yükünün belirlenmesinde eş zamanlılık katsayısı esas alınmalıdır. Bu talep faktörüyle kurulu gücün çarpımıyla bulunan bir değerdir. Kurulu gücü bir daire için konuşacak olursak kurulu gücün sekiz kilovatt'a kadar olan kısmı yüzde altmışla kalan kısım yüzde kırkla çarpılıp toplandığında bu dairenin arkadaşlar eş zamanlı yükünü bulmuş oluruz. Binada ise bütün dairelerin eş zamanlı yükünü topladığınız zaman ana panonun eş zamanlı talep faktörüyle çarptığınız zaman da binanın, apartmanın eş zamanlı yükünü bulmuş olursunuz. Konut ve sanayi projelerinde aydınlatma hesabı ve akım kontrolü açık bir şekilde belirtilmelidir. Jeneratör, trafo, yangın pompası, kompansasyon, topraklama hesapları varsa ayrıntılı bir şekilde bunlar yapılmalıdır. Gerilim düşümüne gelecek olursak yapı bağlantı kutusu ile arkadaşlar en son alıcı arasında yüzde bir buçukluk gerilim düşümüne müsaade vardır. Bunun daha üstünde gerilim düşümüne müsaade yoktur. Motor devrelerinde ise bu müsaade yüzde üçe kadar yine müsaade vardır. Transformatör yapı veya yapı kümesi içinde ise, yani özel hususi trafomuz varsa yüzde beş gerilim düşümüne yine orada da müsaade vardır. Yani trafodan benim yapı bağlantıma kadar yüzde beş gerilim düşümü olabilir. Yapı bağlantı kutumdan ileride ise yüzde bir buçuk müsaade var aydınlatma priz devreleri için. Enerji odası ve kablo bacası bulunan projelerde enerji odası ve kablo bacası hesapları detaylı bir şekilde gösterilmelidir. Ee, yüksek binalarda arkadaşlar birden fazla enerji odası olabilir. Diyelim ki yirmi dört katlı bir daire düşünün. Birinci katında bir enerji odası olabilir. on ikinci katında da bir enerji odası olabilir. Birden fazla enerji odası olabilir. Bu gerilim düşümü için bunu yapıyorlar.
Buralarda da enerji odalarının e, hesapları gösterilmesi gerekir. E, ayrı ayrı enerji odalarına da numara ve isim verilmelidir. Projelerde ana besleme, kolon, en uzun linye hattı için gerilim düşümü hesabı yapılmalıdır. Arkadaşlar e, aydınlatma priz projelerinde seçilen bir en uzun ve en güçlü linye için gerilim düşümü hesabı yapılır. Bu gerilim düşümü hesabı bu linyeyi kurtarıyorsa burada gerilim düşümü yönünden kesitler uygundur denir. Ama gerilim düşümü uygun değerde çıkmazsa iletken kabloların kalınlaştırılarak gerilim düşümünün yakalanması, uygun değere çekilmesi sağlanır. Atölye ve işletmelerde güç devrelerinde ise her makine ve cihaz için gerilim düşümü hesabı ayrı ayrı yapılır. Ayrıca iletkenlerin de arkadaşlar uygunluğu akım kontrolü hesabı yöntemiyle de bunların da kontrolü sağlanmalıdır. Ana besleme hattı ve kolon hatları için talep faktörleri dikkate alınmalı ve gerilim düşümleri talep faktörüne göre hesaplanmalıdır. Yani pano gücü alınırken hesaplamalarda tali panonun veya ana panonun e, gücü alınırken kurulu güç üzerinden değil talep gücü üzerinden gerilim düşümü hesapları yapılması gerekir. Aydınlatma linye kablosu iki çarpı iki buçuk milimetre kare N Y A olmalıdır. Priz linye kablosu ise üç çarpı iki buçuk milimetre kare N Y A olmalıdır. Priz linyelerinde arkadaşlar üçüncüsü topraklamadır. Topraklama hattı olması gerekiyor. Günümüzde bazı aydınlatma linyelerinde de topraklama istiyorlar. Özellikle büyük avize olan yerlere de topraklama çektirebiliyorlar. Bilginiz olsun. Aydınlatma sortisi ise iki çarpı bir buçuk milimetre kare N Y A olmalıdır. Priz sortisi ise arkadaşlar üç çarpı iki buçuk milimetre kare N Y A olmalıdır. Yine aynı. Mutfak ve harici yirmi metrekareden büyük alanda minimum iki adet priz olmalıdır. Oda ve banyolarda da minimum en az bir adet priz olmalıdır. Bunlar minimum değerlerdir. Ee, evin sosyal yaşamına göre, ihtiyaca ve talebe göre daha fazla priz konması gerekir. Her priz ve aydınlatma linyesinin nötr hattı ayrı çekilmelidir. Yani linye hatlarında nötr hattı ortak çekilmeyecek arkadaşlar. Bu bu anlama geliyor. Uygulama projede kullanılacak tüm malzemelerin zorunlu standartlara uygun olmalı. Uygulama projelerinin yapımında ulusal ve uluslararası standartlara uyulmalıdır. Projede E M O tarafından belirtilen semboller kullanılmalı. Liste dışı sembol kullanıldığında mutlaka açıklaması projede yer almalıdır. Projelerde yönetmeliğe göre mimari planlar sıfır iki milimetre, kuvvetli kolon hatları sıfır altı, linyeler sıfır dört sıfır beş milimetre, zayıf akım tesisleri sıfır iki sıfır üç milimetre kalınlıkta çizilmelidir.
Biz e, mimari projenin üzerinde elektrik tesisatını biraz daha görünür kılmak istiyoruz. AutoCAD'de projelerde çıktı alırken e, mimari sıfır bir, elektrik kuvvet tesisatını, zayıf akım tesisatını sıfır otuz beş, kolon hatlarını sıfır altı, linyeleri sıfır dört yaparsanız, e, bu kesitleri kullanırsanız o zaman mimari arka planda tesisat daha ön planda görünüyor arkadaşlar. Bunu da dikkate alın bir tavsiye olarak. Proje ölçekleri mimari planlara uygun olmalı ve en azından aşağıdaki ölçeklere uyulmalıdır. Vaziyet planı bire bin ölçeğinde olmalı. Kat planları bire elli olmalı. Ayrıntılı detaylı kısımlarsa bire yirmi ölçeğinde projede yer almalı. Kat planlarında birbirinin aynı olan katlar için tek plan verilecektir. Ancak kat giriş katının aynısı olsa bile aynı çizilecektir, ayrı çizilecektir. E, simetrik bölümler tam olarak gösterilecektir. Projede zemin kat, bodrum katı ve yukarıdaki bir kat projede çizilmesi gerekiyor. Priz yerlerini tespit ederken ev yaşantısı göz önünde bulundurulmalıdır. Prizler güçleri itibariyle mutfak bölgelerinde daha fazla sayıda kullanılırlar. Çamaşır makinesi, buzdolabı ve bulaşık makinesi gibi ev aletlerine ayrı prizler, özel prizler koymamız gerekiyor. Özel prizlerin kullanım amacı ve güçleri de ayrıca projede belirtilmelidir. Linyeler tavandan mümkün olduğunca geçirilmemelidir. Zorunlu durumlarda toplu halde aynı yerden geçirilmesi olabilir. Betonarme kirişlerin yanına zorunlu kalmadıkça buat ve ek kutusu konulmamalıdır. Baca veya baca çevresinden tesisat geçirilmemelidir. Sıcak bölgelerden tesisat geçirilmemelidir. Islak hacimlerde de buat kullanılmamalıdır. Banyolarda özellikle buat içeride olmamalıdır. Zorunlu durumlar olursa özel sızdırmazlığı sağlanmış buat veya kutu kullanılabilir ama genel uygulamada yoktur. Ee, malzeme yerleşimine bakacak olursak anahtarlar arkadaşlar zeminden yüz on santim yukarıda olmalı. Prizler zeminden kırk santim yukarıda olmalı. Aplikler yüz doksan santim. Tablolarsa daire içi tablolar zeminden iki yüz santim yukarıda olmalı. Buatlarsa zeminden arkadaşlar iki yüz yirmi santim yukarıda olmalı. Yukarıdaki elemanlar kapılardan otuz santim, duvar birleşim noktalarından, köşe noktalarından ve pencerelerden de elli santim uzaklıkta olmalıdır. Şekilde bakın bir sortiyi görüyorsunuz. Bir aydınlatma sortisi. Buat kutusu arkadaşlar, bu buat kutusu linyeye bağlıdır. Buat kutusundan sonrası sorti hattımızdır bizim. Hattımıza bakacak olursak faz iletkeninden alınmış olan ek buat kutusunda anahtara gidiyor. Anahtardan çıkan hattımız arkadaşlar direkt lambaya gidiyor.
Bu kırmızı hat direkt lambaya gidiyor. Lambadan çıkan hattımız da nötr hattımız. Şu mavi olan hat nötr hattımız. Bu da yine tekrar bu hata gelerek bu hattan linyeye bağlantılanıyor. Şekilde görmüş olduğunuz hat bir tane aydınlatma linyesinin durumudur. Aydınlatma linyeleri dediğimiz gibi şu kısım bir buçukluktur arkadaşlar. Şu kısmı bir buçukla çekiyoruz. Şu görmüş olduğunuz linye kısmı da iki buçukluk iletkendir. Şu görmüş olduğunuz kısım da bizim buatımız arkadaşlar. Buraya B yazalım. Buatımız. Sorti hattı. Şu görmüş olduğumuz da linye hattıdır. Elektrik cihazlarının yerden yüksekliğine bakalım tekrar. Aplikler yüz doksan santim yukarıda olacak. Buatlar iki yüz yirmi santim yukarıda olacak. Tablolar iki yüz santim yukarıda olacak arkadaşlar. Anahtarlar yüz on santim yukarıda. Prizler kırk santim yukarıda olacak. Aplikler arkadaşlar lambalarımız da iki yüz yirmi iki yüz otuz santim civarında bir yükseklikte olacak. Anahtarlar ve prizlerin pencerelerden ve duvar birleşim köşe noktalarından arkadaşlar köşe noktalardan ellişer santim uzaklıkta olacak. Anahtarlar ve prizler yine kapılardan da otuz santim uzakta olacak arkadaşlar. Fakat uygulamada anahtarları, lamba aydınlatma anahtarlarını daha yakına da koydukları oluyor. Anahtarlar bir de kapının açılma yönünde olacak arkadaşlar. Kapının açılma yönünün arkasında anahtar olmaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Montaj için duvarda her bölgeyi kullanamazsınız. Projeye geçecek olan yerleri yönetmeliğe uygun seçmeniz gerekiyor. Burada da ön planda olan unsur güvenlik, standartlara uygun olması, binadaki dairede oturan kişinin ergonomik bir şekilde kullanabilmesi göz önüne alınarak yönetmeliğe uygun bir şekilde montaj bölgeleri seçilmelidir. Priz için örnek verecek olursak arkadaşlar yönetmeliğe göre saydığımız standartlara göre prizler kırk santim zeminden yukarıda olacak. Köşe birleşim noktalarından ellişer santim, kapılardan da en az otuzar santim, anahtarlar için otuz santim, prizler yine elli santim arkadaşlar uzakta olacak. Şu görmüş olduğunuz yeşil bölge, bakın yeşil bölge bizim priz montajı için uygun olan bölgelerimiz. Bunun haricindeki noktalara priz montajı yapılamaz. Özellikle şu pencere altlarına arkadaşlar priz montajı olmaz.
Aydınlatma ve priz linye hatları ev tipi devre kesicilerle korunacaktır. Priz linyeler için kısa devre akımları en az üç kiloamper açma kapasiteli olmalıdır. Lambadan lambaya geçiş yapılması durumunda gerekçesi belirtilmiş ve uygun klemens bağlantısı sağlanmalıdır. Anahtarların yerleşim yerinde kapıların açılış yönüne göre konulmalıdır. Buna dikkat edilmelidir. Armatürün yeri ise aydınlatmanın eşit ve düzgün olması prensibine göre genellikle tavanın ortalanması ile bulunur. Aydınlatma armatürü tavanın orta noktasına, sağdan ve soldan orta noktaya konur. Eğer birden fazla armatür varsa oda içinde, buralarda da arkadaşlar aydınlatmayı, dengeli bir aydınlatmayı yapacak şekilde simetrik bir ortalamayla daire içine lambalar yerleştirilir. Tabii ki özel durumlarda, özel aydınlatmalar ise durum değişir. Duvardan aydınlatmalarda farklı aydınlatma tipleri de yapılabilir. Şalterlerin hareketli kontakları açık durumda ve enerjisiz olmalıdır. Asansör dairesi tesisatı etanj olmalıdır. Yani sıvı asitli olmalıdır ve nemli yere uygun olmalıdır. Asansör topraklama hattı asansör kumanda panosuna kadar bağımsız bir topraklama hattı şeklinde götürülmelidir. Bina girişinde binadaki toplam telefon sortisine yetecek kapasitede telefon hattı olmalıdır ve yüzde yirmide yedek hat bağlantısına uygun bina telefon bağlantı kutusu konulmalıdır. Kolon şeması arkadaşlar projenin beynidir. Orada gerilim düşümlerini, güçleri, pano isimleri, her şeyi belli etmek gereklidir mutlaka. Çünkü proje kontrol edilirken kolon şemasına özellikle bakılır. Yükleme cetveli ve doğru şekilde hazırlanmalı. Yanlış bir yükleme cetveli olursa hesap ve kolon şeması da onunla birlikte yanlış olur. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Elektrik projesinin bir kısmını bunlar oluştururken bazı maddelerine değindik arkadaşlar. Projede aynı zamanda topraklama hesabı, kolon şemaları, tablo yükleme cetvelleri, gerilim düşümü ve ısınma hesabı, semboller ve detaylar projelerde bulunmaktadır. Bunlara da ilerleyen derslerimizde değineceğiz.